Yok deve.
Efendim deve mi?
300 euro adam başı ne Hacer?
Ama ustam yani. Biz ilk bu eve geldiğimizde sen bizden 500 euro aldın.
Öyle mi olduydu o ya?
Si. Tabii öyle oldu.
Hacer, 500 euro alınmış çocuklardan. Herhalde bu paranın da üstüne oturacak halin yok herhalde, değil mi? Alınmış yani.
Çakal Arif. Ben çocuklara o parayı çoktan verdim bile. De sen bana o parayı geri verdin mi? Neyse konumuza dönecek olursak. Diyorum ki adam başı 300 euro işinize gelirse.
Tamam ya uzatma. Çalışır öderiz, tamam öderiz, tamam.
İyi tamam madem. He.
He dediniz mi? He dediyseniz diğer şartlarıma geçiyorum. Ben her ayın 1'i ile 5'i arası şak diye alırım parayı. Vermezseniz tak diye koyarım kapının önüne ona göre. Ondan sonra evde gürültü, patırtı, yüksek sesle müzik dinlemek, duvarlara çivi çakmak, çaktığını çıkarmak falan yok. Yasak. Anlaşıldı mı Arif? Tamam mısınız? Tamamsanız şimdi hızlıca yerleşin. Erkenden yatıyorsunuz. Sabahın zamında dükkana bekliyorum ikinizi.
Tabii bacım, tabii bacım. Sağ ol, sağ ol. Arif lan, sonunda başımızı sokacak bir damımız oldu. Damımız var, damımız.
Evet, evet.
Süper oldu, süper.
Allah'a şükürler olsun. Ne güzel ya, ben de askerlik günlerini özlemiştim. Beş erkek koy sistemi yaşarız. Allah'ıma şükürler olsun.
Ya baba boş versene, evimizdeyiz sonuçta. Ya kurtulduk ya o çöplükten, o yeter.
O zaman parti. Bizim bunu kutlamamız lazım. Mancari.
Ya mancare gider.